Gir.
Feride, senin raporun yok mu kuşum ya? Klima çalışmıyor, yerler temiz, ateş yok.
Kuşum. Münir sen ne yapıyorsun burada?
Ee, sabahtan beri seni arıyorum ben Feride. Bakmadığım yer kalmadı, evde de yoksun. Vallahi en son burası aklıma geldi. Ben halbuki evdesindir diye sevinmiştim biraz.
Ay işe gitmeyince performans yiyoruz, iyi hissediyordum, geldim ben de. Münir, sen niye geldin?
İş için geldim Feride, İş için geldim ben. Yoksa aramıza bir mesafe koydum ben, sen merak etme.
Ne işi?
Feride, şimdi söyleyeceğim ama şok olursun diye korkuyorum. Onun için tane tane söyleyeceğim. Dikkatli dinle. Ahmet Kural bal işini
Ee?
seni zehirlemek için planladı bence Feride.
Nasıl yani?
Tipik şark kafası işte Feride. Ya benimsin ya hiç kimsenin mantığı. Mantıklı bakacak olursak Ahmet Kural ne zaman reklam işini kabul etti sence? Aramızdaki elektriklenmeyi fark ettiği anda bu işi planladı bence.
Saçmalama Münir.
Saçmalarım. Adalet yerini bulsun varsın, ben saçmalıyım Feride. Yeter ki adalet yerini bulsun. Ben olay yerini incelemeye geldim. Nerenle yedim balı?
Münir, Münir git hemen, benim asabımı bozma.
Tamam tamam, nerenle yediğini söyleme peki. Peki nerede yedin balı? Evde yemişsindir diyor umut ediyorum ben.
Münir!
<laughs> Ne kadar güzel müdür diyor ya. Feride, istersen böyle ne yapsak? Üzerimize hafif bir şeyler alsak, eve gitsek, ben bir incelesem. Olay yerini yani. İşte bana bak, bu aradığın kolluk kuvvetiyse boşuna arama diyeyim ben sana. Çünkü ben içeri girerken kapıyı vurdum, sen gir dedim, ben de girdim. Kanun benden yana.
Alo Rüstem abi.
Rüstem abi bir şey söyle. Allah aşkına söyleme, çıkıyorum ben. Bana bak, bari akşam saat kaçta gidiyorsun eve, onu söyle bari ya.
Abi koş yetiş.
Sağlıklı yaşamak lazım.
Anlamadım.
Ay yok sana demedim. Bekleyen hasta varsa on dakika beklesene.
Tamam. On dakika sonra alacağız sizi.
Ha, tamam.
Tamam. Furkan Bey, doktor hanım sizi bekliyor.
Tamam.
Buyurun.
Ana, kadın doktormuş ya la.
Nasıl yani? Kadın doktora karşı mısınız?
Hayır. Yani evet. Bilmem doktor hanım, ben sahte balzedeyim.
Ha, geçmiş olsun. Ama ona ben bakmıyorum.
Bakmayın zaten. O zaman ben gideyim mi ya? Nabzım hızlandı. Terledim de zaten. Balzedeyim ben.
O kadar büyütülecek bir şey değil. Bakın ben de bazadaydım ama toparladım hemen.
Etme. Siz de mi?
Korkulacak bir şey yok.
Korkmayın mı?
Yok lütfen biraz rahat olun.
Vallahi mı ya? Ana. Sedye falan mı geçsem ya? Neyse ya, burası da kurtarır.
Aa.
O zaman ben sizi dahiliyeye yönlendireyim.
Nasıl yani? O da mı Balzede?
Bilmem.
Aman bir terslik falan olmasın. Yani Balzede olaydı iyiydi.
Benim branşım değil.
Siz tam benim branşımdınız ama.
Koridordan sağa dönün, ilk oda.
Ya hani doktor seçebiliyorduk?
Elinize ne oldu?
Kırıldı herhalde. Siktir et ya. Onu bir sonra şey yaparız.
On dakika hasta göndermesene içeriye.
İki takım arasında oynanan maçta bu sefer kavga çıkmadı. Taraftarlar birbirlerine çiçek atıp yalın şarkıları söyleyip durdular. Ümit ediyoruz ki sporda bu barış ortamı hep devam etsin.
Hoppa! Hey! Hop! Hu! Feride, ne haber? Sen de mi buradaydın?
Buradayım Münir. Bırakıyorum.
<laughs> Ben de kafama göre takılıyorum işte Feride ya. Ha, sana bir şey soracağım. Ne oldu senin bu bal hikayesi? Vurdu mu sana da ha?
Pek bir şey yok Münir. Olan da gitti aktı zaten. <laughs> Seni fena çarpmış anlaşılan.
<laughs> Ha, yo yo, ben bal kullanmıyorum Feride. Bal yemiyorum ben. Yani böyle sağlıklı şeyler kesin lezzetsizdir diye ağzıma bile sürmedim hiç.
Kolay gelsin Münir.
Ah, istersen şahidin olurum senin. Yani istersen e, seni odana kadar bırakabilirim yolumun üzerinde. Hem biraz koşmuş oluruz, terleriz. Ben böyle terledikten sonra ah, bisepslerim daha parlak oluyor. Sen seversin öyle şeyler ha?
Sevmem Münir. Rüstem abi gelecek zaten, ben usul usul gideyim.
He, Rüstem abi gelecek. Yıl bin dokuz yüz altmış.
Erkek!
Bebeğim, neye niyet, neye kısmet. Buna da şükür.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar.